Bu dizelerle çapraz kafiye düzeninde bir dörtlük oluşturulmak istense sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi çapraz uyak nasıldı? A, B, A, B şeklindeydi. İlk olarak nasıl başlatmalıyız ona bakalım. Onlar dönecektir yine gittikleri yerden, içten ve tabiattaki yekpare kederden. Onlarla giden günlerimiz dönmeyecektir. Yas tutma dağılmış diye kuşlarla çiçekler. Şimdi içten ve tabiattaki yekpare kederden böyle başlatsam. Yas tutma dağılmış diye kuşlarla çiçekler. Çünkü farklı olması lazım. Aynı şekilde bitemez. Ama sonra kederden, yani A ile uyumlu olan bir şeyin gelmesi lazım. Şöyle 1, 2 diyelim. Artık kederdenle uyumlu olan ne var? Yerden. Onlar dönecektir yine gittikleri yerden. B yaptım. Pardon, A yaptım. 3'e getirdim. Artık B'ye getireceğim. Onlarla giden günlerimiz dönmeyecektir. Bu da R ile uyumlu olduğu için B olacak. Bu da 4 olacak. İçten ve tabiattaki yekpare kederden, yas tutma dağılmış diye kuşlarla çiçekler. Onlar dönecektir yine gittikleri yerden. Onlarla giden günlerimiz dönmeyecektir şeklinde yaptığımız zaman çapraz kafiyeye ulaşırız. Ve cevabımız da C şıkkıdır. Numaralanmış kavramlardan hangisi karşısındaki şiir türüyle ilişkilendirilemez? Romantizm, öğüt, tabiat, diyalog, hayal. Bakalım, romantizm liriktir çünkü duyguların açığa çıkmasıdır. Lirik şiirde de duygular ön plandadır. Romantizm de duyguları ortaya çıkartan, coşumculuk anlamında kullanılan bir akımdır. Doğru. Didaktik şiirler öğüt vermeye dayanır. Bir kişiye şunu yap, bunu yapma gibi öğütlerde bulunur. Pastoral şiirlerde tabiata, doğaya dair unsurlar yer alır. Diyalog dramatik demiş. Dramatik şiirler tiyatrodaki şiirlerdir. O zaman tiyatrolarda karşılıklı konuşma olduğu için kabul edebiliriz. Epiğe geldiğimizde ise hayalle bir bağlantısı yoktur. Çünkü epik şiirler kahramanlığa dair şiirlerdir. Kahramanlık, savaş gibi ifadeler olur. Hayalle alakası yoktur. İlişkilendirilemez. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ulama yoktur? Ulama bir sözcüğümüz sessiz harfle bitecek. Arkasından gelen sözcük sesli harfle başlayacak. Burada nerede var hemen bakalım. Şad olmadın derken ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Ulamamız var. B şıkkına geldik. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Denizli'ye bakalım.
Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. E şıkkına bakacak olursak da ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Ama C şıkkında herhangi bir ulamaya yer verilmemiştir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu dizelerle ilgili olarak bilgilerinden hangileri yanlıştır? Çocuk gönlüm kaygılardan azade, yüzlerde nur, ekinlerde bereket, at üstünde mor kakülü şehzade, unutmaya başladığım bir memleket. Baktığımız zaman dört mısradan oluşmuş, o zaman nazım birimimiz dörtlüktür. Doğru. Çapraz uyak düzenindedir. İlkine her zaman A diyoruz. Uyak oluşturamadı B dedim. Azade şehzade kendi arasında uyak oluşturur. Buna A dediğimiz için buna da A diyoruz. Bereket ve memleket de kendi arasında uyak oluşturur. B dedik. A, B, A, B şeklinde olursa çapraz uyak vardır. Çocukluğa özlem teması vardır. Çocuk gönlüm diyor. Eskiden ne güzel kaygılardan uzaktım diye çocukluğuna özlem duyuyor. Tam uyak vardır. Şehzade azade derken baktığımız zaman zadeler ortak, dört ses benzerliği zengin uyak. Bereket memleket derken de burada eketler ses olarak dört tane ses birbirine benzer. Yine zengin uyak vardır. Tam uyak yoktur. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Numaralanmış dizelerde aşağıdaki uyak türlerinden hangisinin örneği yoktur? Buraya bakıyoruz. Gibiler aynı anlamda ve görevde olduğu için bunlar rediftir. Naz ve saz kelimelerine bakalım kök halinde. Burada herhangi bir redif aranmaz. O yüzden sadece iki tane ses benzerliği biz burada tam uyağa gidebiliriz. Bunu eledik. Yoktur, oktur kelimelerine baktığımız zaman ise bir sözcük diğerinin içerisinde yer alıyorsa, bakın oktur kelimesi yoktur kelimesinin içinde yer alıyor. O zaman biz buna tunç uyak deriz. Nazını yüzünü ayıralım ek kök. Naz sözcüğümüzün kökü nazın ı, senin nazını, senin yüzünü. Şimdi bu ı ve ü'ler ikisinde de belirtme haleki. In ve ün ikisinde de ikinci tekil iyelik eki. O zaman buralar görev bakımından aynı olduğu için ne olur? Redif olur. Naz ve yüz kelimesine baktığımızda kökte ise bir tane ses benzerliği var. Tek ses benzerliği bizi de yarım uyağa götürür. Bunu da eledik.
Yareyim, avareyim. Bakalım yare sözcüğümün kökü, avare de sözcüğümün kökü. Y'ler kaynaştırma, imler ek fiil. Yare ve avare sözcüklerine baktığımız zaman 3 tane ses benzerliği var. Areler. 3 ses benzerliği de bizi zengin uyağa götürür. Ama cinaslı uyak yoktur. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu tanımlar içinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yoktur? Dizelerdeki bir ünsüzün sık tekrar edilmesiyle oluşan ahenk unsurudur. Bir ünsüz sürekli tekrar ediyorsa bu aliterasyondur. Dize sonlarındaki ikiden fazla ses benzerliği, ikiden fazla ses benzerliği olursa zengin uyağa gideriz. Okunuşları ve yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklerin alt alta kullanılması cinası oluşturur. İki dizeden oluşan nazım birimi beyittir. Dize sonlarındaki ikiden fazla ses benzerliğidir. 2 ve 2'den fazla olduğu zaman biz 2'den fazla olursa zengin uyağa ama 2 olursa tam uyağa gidiyoruz. Asonansla ilgili bir bilgi verilmemiştir. Asonans ise bir ünlünün sık tekrar edilmesinden oluşan ahenk unsurudur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ölçülü ve uyaklı manzum parçalardır. Daha çok öğretici konular ele alındığından estetik kaygı gözetilmez. Anlatılanlar düz yazı ile de ifade edilebilir. Ancak nokta noktada düz yazı ile ifade edilemez. Olay ağırlıklı nokta nokta manzume örneğidir. Şimdi manzumeler ölçülü uyaklıdır. Düz yazıyla ifade edilebilir manzumeler. Ancak şiir düz yazıyla ifade edilemez. Şiir gibi durup bir olay varsa da biz buna da manzum hikaye deriz. Bu üçü birbirinden farklı şeylerdir. Manzum hikayede şu NZM'den gidebiliriz. Nazım şiir demek. Baktığımız zaman şiir şeklinde hikaye. Şiir zaten ölçülü uyaklı olmasına gerek yok ama manzume dediğimiz şey ölçülü uyaklıdır. Bunlar birbirinden farklıdır ve bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Aşağıdaki dizelerden hangisi bir manzum hikayeden alınmıştır? Manzum hikayelerde baktığımız zaman dışarıdan bir şiir gibi görünür ama okuduğumuz zaman olay ağırlıklıdır, bir hikayeden alınmış gibidir. Karşılıklı konuşmalara da dayanır. Kuzum ayıp mı çalışmak, günah mı yük taşımak? Ayıp, dilencilik işlerken el, yürürken ayak. Ne doğru söyledi, öp oğlum amcanın elini, unuttun öyle mi bayramda komşunun gelini. Baktığımız zaman uyaklar, kafiyeler, redifler var, bir şiir gibi karşılıklı konuşmaya dayanmış ve bir olay var. O zaman bu bir manzum hikayedir ve cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi manzum hikayelerin bir özelliği değildir? Cümlenin bir dizede bitme zorunluluğu yoktur. Evet, aşağı mısraya da kayabilir. Daha çok ders vermek amacıyla oluşturulur. Evet, baktığımız zaman şiir gibi görünür manzum hikayeler ama okuduğumuz zaman bir hikayeden alıntıdır. Olay ağırlıklıdır, karşılıklı konuşma vardır, ders verme amacı vardır, belli bir olay örgüsü vardır, konuşmaya dayandığı için diyalog vardır. Ama çok anlamlı kelimeler kullanılır diyemeyiz. Gerçek anlamlı kelimelerdir daha çok. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerden hangisi ayraç içindeki ahenk unsuru ile uyuşmamaktadır? Neler, neler beklenmez nihayetsiz bir yerden, güneşi içelim mor şafaklar gecesinden, yerden den ayrılma haleki, gecesinden den derken yine ayrılma haleki aynı görevde oldukları için redif. Ulama bir sözcüğümüz ünsüzle bitecek, arkasından gelen sözcük ünlüyle başlayacak. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı, ulama var. Aliterasyon bir ünsüzün sık tekrarıyla oluşur. Vara vara vardım ol kara taşa, hasret ettim beni kavim kardeşe ve ünsüzü sürekli tekrarlamış aliterasyonumuz var. Tunç uyak ise bir sözcük diğer sözcüğün içine geçmiştir. Yani bir sözcük diğer sözcüğün içinde yer alır. Bakın yüzünün sözcüğü gökyüzünün sözcüğünün içinde yer alıyor. Tunç uyaktır. Yarım uyak ise tek ses benzerliğidir. Bakalım karşıya derken kök halinde. Benzer 3000 sene evvelki mutantan şarka. Burada ise şarka derken ses benzerliklerimiz nelerden oluşuyor? İki tane ses benzerliğimiz var. Yarım uyak değil tam uyak olmalıydı. Cevabımız da E şıkkıdır.
Numaralanmış nazım biçimlerinden hangileri karşılarındaki edebi dönem ile ilişkilendirilemez? Rubai, divan edebiyatında tek dörtlükten oluşan bir nazım biçimidir. Eşleştirebiliriz. Koşuk, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında olan bir nazım şeklidir. Hatta halk edebiyatında karşılığı koşmadır bunun da. Terzarima, Tanzimat edebiyatında değildir. Terzarima, triole, balat, sone bunlar Servet-i Fünun döneminde edebiyatımıza gelmiştir. Semai halk edebiyatında görülen bir nazım şeklidir koşmayla beraber. Gazel milli edebiyat döneminde değil, divan edebiyatında görülen bir nazım şeklidir. 3 ve 5 yanlıştır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.